Gaziantep'ten hepinize yeniden merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere evinizde kolaylıkla yapabileceğiniz taze yaş yufka tarifiyle geldim. Daha önce de kanalımda birçok kez taze yaş yufka tarifi var ama bu defa daha farklı yaptım. Hadi gelin sizleri daha fazla bekletmeden bu güzel yufkaları nasıl yapmışım buyurun beraber izleyelim. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Evet, yufkaların hamuru için yoğurma kasesinin içerisine bir kilo iki yüz elli gram un ekledim. Sizler için bardakla ölçtüm. Tam on bardak çıktı. Daha sonra içerisine biraz su ekliyorum ve suyun içerisine iki tatlı kaşığı tuz ve yarım çay bardağı zeytinyağı ekliyorum. Eğer isterseniz zeytinyağı yerine sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Yarım çay bardağı zeytinyağının tamamını eklemedim. Birazını bardağın dibinde bıraktım. Daha sonra hamuru yoğurduktan sonra üzerine sürmek için ayırdım. Hamuru sıcak ya da ılık su ile değil, normal soğuk suyla yoğuruyorum. Suyu azar azar ilave edip hamuru yoğurmaya devam ediyorum. Kesinlikle suyu bir kere de boşaltmayalım. Ben hamur için toplamda dört su bardağı su kullandım. Kullandığım bardak ölçüsü klasik su bardağı. Hamuru yoğurma kasesinin içerisinde biraz toparladıktan sonra masanın üzerine çok az un serpiyorum ve hamuru masanın üzerinde de yaklaşık beş dakika kadar yoğuruyorum. Şöyle güzel kıvamlı bir hamur yoğurduktan sonra tekrar yoğurma kasesinin içerisine alıyorum ve ayırdığım zeytinyağını her tarafına gelecek şekilde sürüyorum. Üzerine zeytinyağını da sürdükten sonra bir kapak kapatıp yaklaşık yarım saat kadar dinlendiriyorum. Evet, yaklaşık yarım saat kadar dinlendirdiğim hamuru öncelikle yoğurma kasesinin içerisinde biraz toparladıktan sonra masanın üzerine alıyorum. Masanın üzerine de biraz un serpip tekrar toparlıyorum ve bezelere bölüyorum. Hamuru bezelere bölerken tava ya da saçta pişirecekseniz sacınızın, tavanızın büyüklüğüne göre ayarlayabilirsiniz. Yaptığım bezeleri iki su bardağı un ve bir su bardağı nişastayı karıştırıp buluyorum.
Ben mısır nişastası kullandım ama hiç fark etmez. İsterseniz buğday nişastası da kullanabilirsiniz. Bu hazırladığımız un ve nişasta karışımı ile yufkaları açacağım. Hazırladığım hamurun kıvamı biraz yumuşak olduğu için bezelere bölerken elinize yapışmalar olabilir. Hazırladığımız nişasta ve un karışımından ara ara elinize serpip bezelere bölebilirsiniz. Yaptığım bezelerin hepsini bir tepsinin içerisine alıp üzerine bir poşet kapatıp ilk yaptığım bezeden açmaya başlıyorum. Benim hazırladığım hamurdan bu büyüklükte yirmi beş tane beze çıktı. Dediğim gibi sizler isterseniz sacınızın ya da tavanızın büyüklüğüne göre bezelerinizi ayarlayabilirsiniz. Benim zamanım olmadığı için bezeleri böldükten sonra hiç bekleme yapmadan açmaya başladım. Sizler isterseniz bezeleri böldükten sonra yaklaşık yirmi dakika dinlendirin. Hamurunuz daha kolay açılır. Yufkaları açarken hazırladığım un ve nişasta karışımıyla açıyorum. Gerçekten nişasta ve un karışımıyla yufkalar daha çabuk açılır. Ama sizler isterseniz sadece unla da açabilirsiniz. Özellikle hamur açmakta acemi olan arkadaşlarım mutlaka yufka açarken açtığınız unun içerisine biraz nişasta eklemenizi tavsiye ederim. Sizler de denediğinizde bana hak vereceksiniz. Yufkalarınız daha çabuk ve kolaylıkla açılacaktır. Evet, ben beş tane yufkayı açtıktan sonra sacın üzerinde pişirmeye başlıyorum. Saç ısındıktan sonra açtığım bezeleri tek tek üzerine seriyorum. Açtığım beş yufkayı üst üste serdikten sonra çevirmeye başlıyorum. Her çevirdikten sonra tekrar üzerine açtığım bir yufkayı daha seriyorum. Her yufkayı serdikten sonra şöyle elimle bastırıp kenar kısımlarında pişmesini sağlıyorum. Her yufkayı çevirdikten sonra üzerine açtığım bir tane daha yufkayı seriyorum.
Ben bu şekilde açtığım yirmi beş yufkayı da birlikte pişirdim. Ama sizler isterseniz beşli, onlu da pişirebilirsiniz. Hangisi kolayınıza gelirse öyle devam edebilirsiniz. Ben bir yandan pişirdim, bir yandan açtım. Sizler bu kadar hızlı açamıyorsanız biraz yedek yufka yapıp pişirmeye devam edebilirsiniz. Ya da on taneyi yapıp tekrar diğerlerini de açmaya devam edebilirsiniz. Evet, siz izlerken ben de size burada bir hatırlatma yapayım. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, tariflerimden ilk siz haberdar olmanız için bildirimlerinizi açmayı, videomu tam da buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi, beğen butonuna basmayı, küçücük de olsa bir yorum yapmayı, bana destek olmayı unutmayın. Kanalımın büyümesi, güzel bir yerlere gelmesi için destekleriniz benim için gerçekten çok önemli ve çok kıymetli. Beğendiğiniz videolarımı sevdiklerinizle paylaşıp bana destek olabilirsiniz. Evet, dediğim gibi ben yufkaları genelde bu şekilde elektrikli sacın üzerinde yapıyorum. Ama sizin bu şekilde sacınız yoksa daha küçük yufkalar açıp tavada da aynı işlemi yapabilirsiniz. Eğer ki tavada değil de benim yaptığım gibi bu şekilde sacın üzerinde yapacaksanız sacın derecesini birazcık düşürün. Aksi takdirde siz birini açarken alttaki yufka yanabilir. Bunu da belirtmeden geçemeyeceğim. Evet, sizin de gördüğünüz gibi evde kolaylıkla kendi taze yufkalarınızı yapabilirsiniz. Bu şekilde hazırladığınız yufkaları istediğiniz börek çeşidinde kullanabilirsiniz. Gerçekten çok pratik oluyor. Evet, yirmi beş yufkayı da aynı şekilde pişirdikten sonra bir tepsinin içerisine normal soğuk su alıyorum ve bir kere batırıp kenara alıyorum. Yufkaları suya batırdıktan sonra üst üste gelmemesine dikkat edelim. Aksi takdirde yapışmalar olabilir. Yufkaları suya batırırken tek tarafının suya batırılması yeterli olacaktır. Evet, bütün yufkaları suya batırdıktan sonra suyunun çekilmesini bekleyin ve üst üste dizip üzerine bir bez kapatın. Yaklaşık on on beş dakikada bu şekilde bekletin. Daha sonra katlayıp poşete koyup derin dondurucuda saklayabilirsiniz.
Derin dondurucudan çıkarttıktan sonra tezgahın üzerine alın ve buzu çözüldükten sonra istediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. İnanın bana güvenebilirsiniz. Kesinlikle birbirine yapışma olmuyor. Evet, yufkaların nasıl yumuşacık pamuk gibi olduğunu sizlere yakından da göstermek istiyorum. Bugün de bir tarifin sonuna geldim. Umarım beğenip sıkılmadan izlemişsinizdir. Yapıp deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Bugünlük de benden bu kadar. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.